Merhaba arkadaşlar. Çürümüş odunları, yabancıların ifadesiyle punk wood parçalarını teneke kutunun içerisine bıraktım. Ardından kapağı kapalı bir şekilde kuzinenin içine teneke kutuyu bırakacağım ve kutunun kapağının altından dumanlar tamamen gidene kadar bekleyecek ateşin içinde. Daha sonra kutuyu alacağım ve soğumaya bırakacağım. Ardından karbonlaşmış odun parçaları minicik bir çakmak taşı kıvılcımıyla yanmaya başlar hale gelecek. Kutuyu kuzinenin içine bıraktım. Bu gördüğünüz kenarlarındaki alevleri, dumanlarının tamamen gitmesini bekleyeceğim. Duman ve alev gittikten sonra kutuyu kuzineden alacağım ve soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar, büyük teneke kutuyu artık kapağının altından alev ve duman çıkmadığı için kuzineden alıp dışarıya soğumaya bıraktım. Onun içerisindeki karbonlaşmış çürük fındık odunlarını bu küçük teneke kutunun üst kapağına boşalttım. Şimdi bu karbon odunların kıvılcımları tutup tutmayacağını deneyelim. Karbon çelik kav çakmağım. Bu da çakmak taşım. Bu sefer çakmak taşını kav çakmağına vuracağım. Evet. Evet, yakaladı arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şu alt taraftaki, evet görüyorsunuz. Onu oradan diğerlerine fazla da bulaşmadan alacağım. Bir tanesine değdi. Ve şu ince talaşın içerisine bunları bırakalım. Evet. Bunları da şöyle kenara koyalım. Evet. Gayet başarılı. Doğayı koruyan herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.